Merhaba. Bu videoda template'imi nasıl uyarladığımı anlatacağım. Öncelikle internetten herhangi bir template indiriyoruz. İşte Free C S S ya da Free Template diyerek herhangi bir siteye girerek template'i zip dosyası şeklinde indirip içinden klasörünü çıkarabiliriz. Daha sonra kendi projemin içerisinde herhangi bir dosya oluşturuyorum ve bu dosyanın içerisine bu indirdiğim template'i, hazır template'i bunun içerisine aktarıyorum. Daha sonraki işlem olarak burada sayfalar tanımlıyorum ve sayfaları birbirine bağlıyorum. Zaten web tabanlı programlamanın, yani web'in zaten amacı sayfalar arası geçiş. Yani bu mantıkla doğan bir proje zaten. Bunun için burada Views kısmında, görüntülediğim kısımda bir home klasörü oluşturuyorum. Daha önce de oluşturmuştum zaten bunu. Text ve index ve text şeklinde bazı about ve test şeklinde bazı klasörler tanımlayıp denemeler yapmıştım. Şimdi buna gerçek bir e, template uyarlamasını anlatacağım. E, ben böyle sayfalar tanımladım. Kategori, footer, header, menü, slider gibi kategoriler tanımladım. Bunlar neyi ifade ediyor? Header şu baştaki kısmı ifade eder ve hemen hemen her sitede aynı düzendedir. Slider gördüğünüz gibi buradaki geçişi sağlayan kısımdır. Ee, daha sonra kategori kısmı buradaki kategorileri, yani sitemin kategorilerini ifade ediyor. İşte şu anda bu hazır bir template olduğu için mesela elektronikte kamera gibi kısımlar var. İşte kıyafette kadın kıyafeti, erkek ayakkabısı gibi çeşitler var. Burası içeriği ifade ediyor. Content kısmını ifade ediyor benim için. Ve bu en aşağıya baktığım zaman da bu kısımda footer'ı ifade eden bir alan. Bunları nasıl uyarlamam gerekiyor? Öncelikle buradaki klasörüme geldiğim zaman, tanımladığım klasörde içine attığım template'in içine geldiğim zaman burada herhangi bir görüntüleyici, herhangi bir editörde açabilirim kodları görüntülemek için. Kendi kodlarını, kendi H T M L kodlarını görüntülemek için. Ben Notepad'i tercih ettim. Notepad'de şu anda e, hazır template'ler, e, yani içindeki C S S'ler, H T M L'ler burada görüntüleniyor. Öncelikle header kısmını anlatmak istiyorum. Ya da öncelikle home, e, öncelikle header kısmını anlatalım. Header tam olarak şuradaki alana denk geliyor.
Body'den sonraki kısım tam olarak şuradan başlıyor. Zaten header şeklinde başlangıç şekli ve bitiş şekli bize burada veriliyor gördüğünüz gibi. Bunu olduğu gibi kopyalıyorum ve buradaki header blade template kısmının içine atıyorum. Bunu bu şekilde yazdım. Daha sonra footer'ımı tanımlamak istiyorum. Footer da en aşağıdaki kısımda. O da çok belli zaten. En aşağıya geldiğim zaman şurada, evet, başlangıcının burada olduğunu görüyorum. Daha büyük de olabilir, daha küçük de olabilir. Template'lere göre değişiklik gösterecektir. Burayı bu şekilde olduğu gibi alıyorum. Ve buranın içine span'a kadar olan kısma e, tam olarak kapatmıyorum. Yani şuraya kadar alıyorum. E, body ve H T M L'i başka bir sayfada kapatacağım. Buraya kadar almam yeterli olacaktır. Buraya kadar alıyorum ve buradaki footer kısmına yazıyorum. Şu anda header'ım ve footer'ım tanımlanmış oldu. Daha sonra slider'ıma bakmak istiyorum. Slider'da e, hemen header'dan sonra geliyor. Yani üst taraflarda gelen bir sayfa. Şurada header'ımın bittiğini görüyorum. Ve burada gördüğünüz gibi tam olarak buradan başlıyor. Evet. Şu sidebar'a kadar olan kısım. Burayı kopyalayıp buradaki slider'ın içine atıyorum. Şu ana kadar neler yaptım? Header'ımı tanımladım. Slider'ımı tanımladım ve en aşağıdaki footer'ımı tanımladım. Kontrol ederek, yani sürekli refresh yaparak kontrolleri de sağlayabilirsiniz zaten. Ee, daha sonra şu içerik kısmı kaldı benim için. <clears throat> Bunun için de kategori kısmına geliyorum. Kategori kısmı biraz uzun. Yani ben çok kapsamlı olsun diye hepsini aldım. Aslında menüde de parçalayabilirdim ama ben şu anda kategorinin içine aldım. Daha düzenli bir şekilde oluyor diye. Main body'den itibaren başlıyor. Main body gördüğünüz gibi sidebar şeklinde başlayan kısım. Burayı olduğu gibi kopyalıyorum. Burası biraz uzun. Footer'a kadar olan kısmı olduğu gibi kopyalıyorum. Ve buradaki kategori kısmına yazıyorum. Menüde sadece küçük bir div bıraktım. Ee, aslında bunu kaldırabilirim ama şu anlık durduruyorum. İlerleyen zamanlarda belki ufak bir değişiklik yapabilirim. Bu menü kısmını belki kaldırabilirim ya da biraz daha kapsamlı bir şekilde yazabilirim. Aslında template'imden de kaynaklandı. Çünkü her template'in sıralanışı farklı bir şekildedir. Benimki bu şekildeydi. Bu farklı bir template daha farklı bir şekilde sıralanabilir ya da siz sırasını daha farklı değiştirebilirsiniz. Ama olduğu gibi kopyalamak her zaman işinizi kolaylaştırır.
Yani değişiklik olmaması çok daha iyi. Şu şekilde gördüğünüz gibi hemen hemen aynı. Sadece ufak bir farklılık var. Sanırım divlerde bir sorun var. Benim sitem biraz daha aşağıda duruyor. Ee, daha sonra slider'ımı kopyaladım. Ee, index sayfam var. Bir indeks sayfası oluşturmuştum. Zaten bu indeks sayfasını daha önceden oluşturmuştum. Buraya da sadece başlıkları yazdım. Ee, ve sadece e, content olarak, yani tanım olarak şu anda herhangi bir şey yapmadım. Description, keyword, title, bir de extent, yani hangi sayfayı çağırdığımı yazdım. Burada gördüğünüz gibi e, view içerisinde View içerisinde bir de layout kısmı bulunuyor. Layout kısmı mevcut. Bunun içerisinde home isminde bir klasör tanımlıyorum. Ve bu home isimdeki klasöre e, H T M L, yani benim sayfamdaki H T M L'in başlangıç kısmını yazıyorum. Ve H T M L body kısmını burada kapatıyorum. Yani şunu söylemeye tanım çalışıyorum. Ben burada bir home klasörü oluşturdum. Burada da home blade isminde bir e, sayfa tanımladım. P H P sayfası tanımladım. Aslında burada olan bütün işlemleri, burada olan bütün işlemleri e, bu sayfanın içinde çağırdım. Bu şekilde de ana sayfamda görüntülenmiş oldu. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Tekrar e, anlatayım. Öncelikle şu, burada layout'ta bir home blade P H P sayfası tanımladım. Ve burada bu editörün içerisinde header'a kalan olan kısımları şuradan başlayarak head, body, e, buraya kalan buraya kadar olan kısımları kopyaladım ve buraya yapıştırdım. Evet, body'ye kadar olan kısımları. Daha sonra içerisine küçük bir navbar ekledim. Bunu da ileride değiştirebilirim. E, body ve H T M L'i burada kapattım. Bunun içerisine e, diğer sayfalarımı tek tek çağırdım. Yani en baştaki kısımda şurada home header vardı. E, buradaki home header'ı, burada bulunan header'ı, home'un içindeki header'ı burada çağırıyorum. Yani include ediyorum. Include yaparak burada çağırmış oluyorum. En başta header'ı çağırdım. Daha sonra buradaki menüyü çağırdım. Menüde zaten küçük bir div vardı dediğim gibi. Bu çok da önemli değil. Burada home slider, yani o kayan sayfa. Buradaki sayfayı çağırdım.
Daha sonra kategori kısmını, slider'dan sonra kategori geliyordu. Yine aynı şekilde sırasıyla kategoriyi çağırdım. Buradaki alt tireyi ben kendim koydum. Yani bu hani bu kodumuzla bir alakası yok. Tamamen benim e, yazmamla alakası olan bir şey. Daha sonra section yazdım. Section'da içerisinde bulunan alanın görüntülememizi sağlıyordu. Fakat şu an herhangi bir şey yazmadım. Yani bunu kaldırabilirim ama şu anlık durduruyorum. Burada da bir include kısmı var. Yine footer'ı tanımladım ve footer'ı görüntülemek için yazdım. E, fakat dikkat ederseniz bu footer'da en aşağıdaki kısımda çok fazla C S S dosyası var. Yani çok fazla C S S tanımı var. E, bunları tanımlarken de e, buradaki footer'da e, buradaki C S S'leri görüntülemek için footer C S S yield şeklinde çağırma işlemimi yaptım. E, burada en başta gördüğünüz gibi başlangıç seviyesinde C S S ve e, diğer header'ları, yani diğer header'da bulunan C S S'leri tanımlamak için böyle bir tanım yaptım. Bu sayede e, sitemin daha orijinal bir şekilde durması sağlanacak. Yani eğer ben bunları tanımlamazsam e, çok daha eksik bir şekilde kalabilir. Yani bu taslağını oluşturuyor. Asıl bu temelleri, e, direklerini oluşturan kısım C S S'ler ve e, JavaScript'ler. O yüzden e, bu kodları da bu şekilde yazıyorum. Daha sonra şu index sayfamı anlatmak istiyorum. Burada layout home, aslında ben bu sayfayı e, bunların içinde çağırıyorum. Yani index, burada bulunan index sayfamın içerisinde bu çağırma işlemini yapıyorum. Bunu da biliyorsunuz ki webde görüntülüyordum. Yani index şeklinde. Home index gördüğünüz gibi. Home'un içindeki index sayfamı bu route şekli, bu route'ların içinde tanımlamıştım. Buradaki index sayfamda da e, gördüğünüz gibi bu sayfayı çağırıyorum. Layout home sayfamı çağırıyorum. Bunun içerisinde de bunları görüntülemeye yarayan gerekli include'ları çağırdım. Burada section title yazıyorum. Yani sitemin en başındaki olan kısım e, ve burada e, ben sitemin adını yazıyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde de sitemin ismi artık görünüyor. Bu ilerleyen description ve keywords kısımlarını ilerleyen zamanlarda yazacağım. Şu anlık sadece tanımlarını yazdım. Ve bunları bu şekilde bıraktım. Aslında content içerik kısmını burada görüntüleyebilirdim. Ee, şu ilerleyen kısımlarda section'ın yeni bir section açarak görüntüleyebilirdim. Fakat ben kategori kısmında bıraktım. İlerleyen zamanlarda belki dediğim gibi ufak bir değişiklik yapabilirim bu menülerde. Ee, şimdi buralarda atadığım, normalde olmayan ama buralarda atadığım e, bir kod var. Asset'ler.
Bu assetleri de gördüğünüz gibi tema, yani e, bunun içinde bulunan fontlar, image'ler, resimler, ikonlar, bunların hepsi hazır bir şekilde bize geliyor. E, Laravel beş J'ye baktığımız zaman burada public asset kısmını görüyoruz. Ben buradaki asset kısmına içerisine e, bootstrap'leri ve temaları attım. Yani burada bulunan, şöyle göstereyim. Buradaki sayfamda bulunan bootstrap ve temalar, buraları kopyaladım. Ve bu public içerisinde assets diye bir klasör oluşturdum ve bunun içerisine bu iki klasörü de atadım. Şimdi public'te assets diye e, klasörde mevcut bunlar. Peki bunları nasıl değiştiriyorum? Yolunu nasıl belirtiyorum? Bu şekilde iki tane parantez içerisine assets yazarak assets, yani benim tanımladığım asset içerisine assets isminde tanımladığım klasörü yazıyorum ve daha sonra bu assets klasörü içerisindeki temaların içerisindeki image'deki e, geri kalan yolu da kendisi zaten yazılmış bir şekilde buluyor. E, sadece şu başındaki yolu belirtmiş oluyorum. E, burayı kopyalayıp diğer bütün kalan bu e, image source kısımlarına ekledim. Bu home'da da e, var. Footer kısmında da var gördüğünüz gibi. Hepsine yazdıktan sonra artık benim orijinal sayfam bu şekilde görüntülenmiş oluyor. Bu e, template'imin boş hali, internette görünen hali. Bu da benim bu şekilde yazdığım kısım. Anlatacaklarım bu kadar.